Güzel insanlar merhaba. Binance T R on dijital entegrasyonu hepimize hayırlı olsun. Binancetr on dijital'le anlaştı ve artık sıfır komisyonla yirmi dört saat istediğiniz her zaman on dijital üzerinden para yatırıp çekebileceksiniz. Detayları şu şekilde Twitter adreslerinde vermişler. Ben birazdan sizlere nasıl yatıracağız onu da göstereceğim. E, on dijital gerçekten güzel oldu. Zaten Binance T R'ye para yatırırken arkadaşlar hiçbir sıkıntı yaşamıyorduk. Aşağı yukarı bütün bankalarla neredeyse anlaşması mevcut Binance T R'nin. Burada detaylara baktığımız zaman sıfır komisyon, yirmi dört saat istediğiniz her zaman resmi tatiller, bayramlar vesaire hepsi dahil yedi yirmi dört para yatırma ve çekme işlemi yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. on dijital bankacılık üzerinden günlük on milyon, aylıksa elli milyon bir limit mevcut arkadaşlar. Bu limit zaten genel olarak var olan bir limit. yüzde sıfırda komisyonla hem yatır hem çek yapabileceğiz arkadaşlar. Yani para yatırırken veya para çekerken herhangi bir ücret ödemeyeceğiz arkadaşlar. Yani standart bankalarda olan üç beş T L'yi bile bu, bu, burada on dijital vasıtasıyla ödemeyeceğiz. İster mobilden isterseniz de web sitesi üzerinden on dijitali kullanarak artık Binance T R'ye ücretsiz bir şekilde yedi yirmi dört para yatırabilirsiniz. Nasıl yatıracağımız konusuna gelince arkadaşlar hemen Binance T R'de görmüş olduğunuz gibi burada T L yatırma diyor, basıyoruz ve hemen en altta sol alt kısımda arkadaşlar on dijital var gördüğünüz gibi. on dijitale basıyorsunuz, onayla diyorsunuz ve hemen sizlere bir I B A N veriyor. Buradakini dikkate almayın. Herkesin kendine ait, e, verdiği I B A N'dır arkadaşlar. Kendi adınıza soyadınıza zaten olması lazım. Burada da mobil uygulamadan yatır diyor. Direkt mobil uygulamayı indirip on dijitale üyeyseniz, kayıtlıysanız eğer orada bir hesabınız varsa direkt buradan yedi yirmi dört hiçbir ücret ödemeden resmi, dini vesaire bütün bankalar, e, bayramlar dahil para yatırıp çekebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sizlere anlatmak istedim. Zaten birçok alternatif mevcuttu Binance T R'de. Bu da bence harika bir özellik oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hala Binance T R'ye üye değilseniz onun da linkini yorumlar ve açıklamalar kısmında bırakıyorum. Şimdilik görüşmek üzere.